Merhabalar, Ebrulita'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patates, havuç ve Philadelphia veya mascarpone peynirinden oluşan bir brunch isimli bir yemek yapacağız. Çorba da diyebiliriz. Bu benim kurtarıcı yemeğim. Çok kolay. Şimdi yapımına başlıyorum ama ekranı birazcık eğeceğim. Ben düdüklü tencerede pişireceğim. İlk önce tenceremizin içine bir miktar yağ koyuyoruz. Altını açıyorum. Benim hemen hemen 1 kiloya yakın havucum ve patatesim vardı. Ben Nicer Dicer'da şurada görüyorsunuz. Onu da kestim, küçülttüm. Onu bu tarafa alacağım. Bunu da kestim. Bakın koyarken göstereceğim. Bir dolu tepeleme yemek kaşığı un katıyorum. Sadece pembeleşecek. Yani pembeleşince alacağız. Kesinlikle kavurmayacağız. Yani koyu bir kıvam olana kadar yapmayacağız. Hafif pembeleşecek sadece. O esnada ben havuçlarımı ve patateslerimi süzüp size göstereceğim ne kadar küçük olduğunu. Bakın şu büyüklükte. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Altını kısayım. Ve isterseniz halka halka da kesebilirsiniz. Şimdi patateslerimi ve havuçlarımı katıyorum. Bayılacaksınız. Yani eminim çok beğeneceksiniz. Türkiye'ye gittiğimde annemlere de yapmıştım. Onlar beğenmişlerdi. Ki benim babam çok seçicidir yemek konusunda. İçine şimdi şöyle karıştırıyorum. Şunu alacağım içinden. Altını çok hafif açtım. Suyum duyuyorsunuzdur. Kettle'da kaynıyor. Evet. Şimdi içine bir dolu yemek kaşığı Knorr bulyon katıyorum. Şöyle. Knorr bulyonun içinde tuz olduğu için ben çok az tuz katacağım. Çok çok az. Şimdi şöyle yalandan bir çeviriyorum sadece. Bu arada yine alışveriş arabamı kullanıyorum. Kızım kullandığımı gördüğünde çok seviniyor. O bana doğum günü hediyesi onun. Hafif karabiber. Çok değil. Hepsini karıştırıyoruz.
Şöyle. İsterseniz ki çok lezzetli oluyor, bir parça muskat rendeliyorum. Çok güzel bir koku ve lezzet veriyor. İsterseniz buna soğan da koyabiliyorsunuz ama soğan koyduğumda çok ağır oluyor. Bir parça sarımsak tozu katacağım. Sarımsak tozu kattım. Şimdi üstüne suyunu ekleyeceğim ve bunun ağzını kapatacağım. Suyunu ekliyorum. Fazla su katmayın çünkü birazdan peynirini kattığımızda zaten sulanacak. Eğer sonradan çok katı olduğunu hissederseniz sonradan su ekleyebilirsiniz ama sulu olduğunda suyunu almak zor olur. Tamam, su üstünü geçsin çünkü patates çok su çeker bilirsiniz. Şöyle. Şimdi ben ağzını kapatıp düdüklü tenceremi pişmeye bırakacağım. 10 dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. 10 dakika sonra açıp peynirimizi ekleyeceğiz. Benim düdüklümdeki yemek, cümleyi yanlış kurdum, pişti. Piştiğini biliyorum çünkü zaten havuç ve patatesleri çok küçük kestiğimiz için evet olmuş. Şimdi ben size bu peyniri koyacağım. İçine bunu gösteriyorum ama bundan koymak zorunda değilsiniz. Eğer evinizde varsa mascarpone olabilir veya Philadelphia peyniri de olabilir. Bir paket peyniri, krem peyniri içine koyuyorsunuz. İnanın muhteşem oluyor. Bunu Daniela isimli bir arkadaşım var. Onun doğum günü partisinde yemiştim. Diğerlerinin içine sosis koymuştu. Domuz sosisi. Benimkine ekstra yapmıştı. Şimdi kış ayları gelmeye yakın veya böyle havalar soğuyunca, ki bizde hava soğuk. Şu an okuldan kızım ve iki arkadaşı geldi. Bana sürekli 2-3 soru var. Laftan lafa atlıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Soruyorlar bana neden yemekleri gece yapıyorsun? Yemeği gece yapmıyorum. Panjuru indiriyorum. Çünkü size video çekerken buradaki ışık kötü yansıyor ve görüntü net çıkmıyor. Şimdi karıştırıp iyice peynirin dağılmasını ve erimesini sağlıyorum. İkincisi, yaptığım yemeklerin videosunu ikinci defa neden yapıyorum? Ben diğer sayfamda Thermomix'le, Thermomix'in yeri değişti, bu tarafa geçti. Thermomix'le yapmış olduğum yemeklerin tanıtımını ve tariflerini yapıyorum. Ki bunun da orada tarifi var.
Ama burada size Thermomix'siz de yapılabilen ve benim de gerçekten memnun kaldığım, sevdiğim yemekleri, pratik olduğunu düşündüğüm yemekleri paylaşıyorum. Benim brunch yemeğim hazır. Size şöyle görebiliyorsunuz herhalde. Tabaktaki sunumunu paylaşmak istiyorum. Şu şekilde içine koydum. Çünkü ben ne de olsa biraz korkuyorum bunların içine doğrudan koymaktan. Bakır tencerelerin. Bir lezzet testi yapalım. Bir soruya daha cevap vermek istiyorum. Ben solak mıyım? Evet, ben solağım. Bakın. Ne çok sulu ne de çok katı bir kıvam. Ama inanılmaz doyurucu ve inanılmaz lezzetli. Eğer isterseniz sizler de içine sosis ekleyebilirsiniz. Peyniri eklediğiniz anda da olabilir. Düdüklü tencerede pişirirseniz düdüklünün açıldıktan sonrasında da olabilir. Ama aynı esnada atmayın ilk pişirdiğiniz dakikada. Şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Ay yandım. Her seferinde yanıyorum. Harika. Knorr bulyon kattığınızda tuzsuz yiyenler, az tuzlu sevenler için bizim gibi, tuzunu benim gibi çok az katın. Yoksa problem yaşayabilirsiniz. Çok tuzlu olabilir. Çok basit, çok kolay ve az malzemeyle hepimizin evinde havuç, patates mutlaka vardır genelde. Yaz, kış. Yani çok kısa sürede olabilecek bir yemek. Ekstra isterseniz sadece alabileceğiniz tek şey krem peynir. Ve isterseniz en başında unu kavurduğunuz esnada bir tane ince dilimlenmiş soğan yaparsanız o da güzel olabilir ama biz bu tarzda daha çok seviyoruz. Bir diş sarımsak veya birazcık sarımsak tozu daha ideal olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bizim ufaklıklara bir an evvel yanında köfte veya şinitzelli, ne bileyim bir de şimdi bunu patatesin yanına tekrar pilav veya bu tarz şeyler olmaz. Çok güzel olabilir. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.